Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmiştir? Metinde hayatta karşımıza çıkan olumlu şeylerin ardından bizi mutsuzluğa sürükleyen en önemli şeyin ama kelimesi olduğu belirtilmiş. Çünkü amadan sonra gelen olay veya durumlar olumsuzdur. Hayatta çıkan olumlu şeylerden sonra ama gelirse amadan sonra olumsuz olur. Aynı zamanda metinde her şeyi başardın, hem çocuğunla ilgilenip hem iş hayatının yoğunluğuna aldırmadan dışarı eğlenmeye çıkabiliyorsun cümlesinde birçok kişinin verdiği muhtemel yanıt şöyle olur. Evet ama birçok annenin katıldığı okul aile birliği toplantısına katılamıyorum. Sanırım bazı konularda başarısızım. Gördüğümüz üzere ne olursa olsun olumlu bir şeyden sonra ama kelimesi gelirse bu olumlu şey tamamen yok olur gider ve olumsuz bir durum, olumsuz bir hava ortaya çıkar. Ama sözcüğün insana kattığı değerden bahsedilmemiş çünkü insana metne göre ama sözcüğü insana değer katmamaktadır. İnsan için ama sözcüğü çok olumsuz bir sözcüktür çünkü olay ve durumlar ama sözcüğüyle olumsuz bir hal almaktadır. İnsan zihnini gereksiz kurcalayan olaylardan değil ama sözcüğünden bahsedilmiştir. Her olumlu şeyin arkasından gelen sıkıntılardan değil, her olumlu şeyin arkasından gelen ama kelimesinden bahsedilmiştir. Metinde insanı mutsuzluğa götüren amalardan bahsedilmiştir. Cevabımız B'dir. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konu bir metinde bahsedilen şeydir. Bu metinde neyden bahsediliyor sorusunun cevabı bize konuyu buldurur. Buna bağlı olarak metinde hangi konudan bahsedildiğine bakalım. Kültür bir birikim işidir. İster millet açısından düşünelim, ister bireysel ve toplumsal açıdan düşünelim. Kültür birikim yapılarak oluşur ve kalıcılık kazanır. Gördüğümüz üzere metinde kültürden bahsedilmektedir. Kültür yaşanılan güzelliklerin paylaşılması ile farklı bireylerce edinilir. Bu şekilde ait olunan toplumda yüksek seviyeli ve zengin bir kültür birikimi oluşturulur. Bu yönüyle kültür, paylaşılan, öğrenilen veya edinilen bir niteliğe sahiptir. Metinde dil ve kültür ilişkisinden bahsedilmemiştir. Sadece kültürden bahsedilmiştir. Kültürün aktarılışından da yine bahsedilmemiştir. Kültürün niteliklerinden bahsedilmiştir. Yozlaşan kültür bu metnin konusu değildir. Çünkü metinde bu konu üzerinde durulmamıştır. Metinde kültürün oluşumundan, nasıl ortaya çıktığından bahsedilmiştir. Çünkü kültür birikim yapılarak oluşur ve kalıcılık kazanır denilmiş. Yaşanılan güzelliklerin paylaşılmasıyla farklı bireylerce edinilir denilmiş. Yine oluşma şekline değinilmiş.
Bu şekilde ait olunan toplumda yüksek seviyeli ve zengin bir kültür birikimi oluşturulur denilmiş. Gördüğümüz üzere metinde kültürün oluşumundan bahsedilmektedir. Cevabımız C'dir. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine bir cevap olabilir? Aslına bakarsanız oyuncaklar beni seçti. Burada oyuncakları siz mi seçtiğiniz gibi bir soru sorulmalıdır. Koleksiyon yapmak sizin için neden bu kadar önemli? Hangi tarz oyuncakları biriktiriyorsunuz? Oyuncak koleksiyonuna nasıl başladınız? Ne zamandan beri oyuncak biriktiriyorsunuz? Aslına bakarsanız oyuncaklar beni seçti. Yani ben oyuncakları seçip koleksiyon oluşturmadım demiştir yazar. Çocukluğumda alerji hastalığım nedeniyle boş zamanlarımın büyük bölümünü evde geçirmek zorunda kaldım. Ailem o dönemde canım sıkılmasın diye sık sık oyuncak alırdı. Gel zaman git zaman oyuncaklar olmayan arkadaşlarımın yerini almaya başladı. Üniversite yıllarına kadar kutulu halde oyuncak biriktirmek gibi bir düşüncem yoktu. Ancak baktım ki oyuncaklara olan hevesim geçmiyor. Bu işi koleksiyon boyutuna taşımaya karar verdim. Gördüğümüz üzere metinde yazar koleksiyon işine nasıl başladığını anlatmaktadır. Çocukluğundan itibaren geçen süreci dile getirmiştir. Koleksiyon yapmak sizin için neden bu kadar önemli? Koleksiyon yapmanın öneminden bahsetmemiştir. Bu işe nasıl başladığından bahsetmiştir. Hangi tarz oyuncakları biriktirdiğinden yine bahsetmemiştir yazar. Ne zamandan beri oyuncak biriktiriyorsunuz sorusuna verilmiş bir cevap da olamaz. Çünkü ne zamandan itibaren oyuncak biriktirdiğine değinmemiş. Sadece üniversite yıllarında bu işi koleksiyon boyutuna taşıdığını belirtmiş. Oyuncak koleksiyonuna nasıl başladığınız sorusuna verilmiş bir cevaptır. Çünkü metinde oyuncak sevgisinden ve bu sevginin oyuncak koleksiyonuna nasıl dönüştüğünden bahsetmiştir yazar. Cevabımız C'dir. Bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Metinde hayatın bütün insanlara farklı hediyeler sunduğu, farklı yetenekler verdiği söylenilmiş ve bu durum açıklanmıştır. Şiir yazmak ve rol yapmak hayatın insanlara hediyesidir diyebiliriz. Çünkü metinde belki bir başka grup iyi şiir yazar, diğerleri ise çok iyi rol yapmak yeteneği ile donatılmıştır denilmiş ve bunların hayatın hediyeleri olduğu söylenilmiştir. Her insanın farklı bir yeteneğe sahip olduğuna ulaşılabilir. Çünkü kimisi spora, kimisi iletişim becerileriyle, kimisi iyi bir sırdaş, bazıları yazar, şiir yazarı veya tiyatro yeteneğine sahiptir denilmiş. Dolayısıyla her insanın farklı bir yeteneğe sahip olduğunu metinden çıkarabiliriz. Hayatın bizlere armağanları hiç tükenmez yargısını metinden çıkarabiliriz. Çünkü hayatın bizlere verebilecekleri asla tükenmez ifadesinde bu yer almaktadır. Yaşamın her anında insan ilgi ve sevgiye muhtaçtır yargısını çıkaramayız. Çünkü metinde bu konu üzerinde durulmamıştır. Doğru cevabımız D'dir. Bu metinde düşüncenin inandırıcılık kazanması için yazar hangi yola başvurmuştur? Tanık gösterme, anlatılan konunun inandırıcılığını artırmak için o konuda uzman bir kişinin görüşüne yer vermedir, başvurmadır. Örnekleme, anlatılan konunun akılda kalıcılığını artırmak için o konuda örnek vermedir. Sayısal verilerden yararlanma, ele alınan metinde sayısal verilerin kullanılmasıdır. Öyküleme ise yer, zaman ve şahıs kategorisi etrafında bir olayın anlatılmasıdır. Üslup, hayal alemi, kısacası sanat gücü kuvvetli olan bir yazar birkaç dakika içerisinde sözlü olarak ifade edebilecek olayları çok geniş hacimli eser olarak yorumlayabilir denilmiş ve buna örnek olarak Balzac adlı yazar verilmiştir. Dolayısıyla metinde düşüncenin inandırıcılık kazanması için yazar örneklemeye başvurmuştur. Cevabımız B'dir. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metinde ikilemeye yer verilmiştir. Tokatlaya tokatlaya sözcüğü ikilemedir. Eksiltili cümle demek tamamlanmamış yargı bildirmeyen cümle demektir. Metinde eksiltili cümle vardır. İlk cümle eksiltili bir cümledir. Tamamlanmamış yargı bildirmeyen bir cümledir. Sonuna 3 nokta getirilmiştir. Sabah bir tava menemene günaydın dediğimiz çocukluğum ifadesi yine eksiltili bir cümledir. Yargı bildirmemektedir. Çeşitli duyu organları ile ilgili ayrıntılara yer verilmiştir diyebiliriz. Çünkü metinde yer alan bozuk para sesi ifadesi işitme duyu organı ile ilgili bir ifadedir. Çünkü bozuk paranın sesi işitme duyusuyla algılanabilir. Yine ustam tokatlaya tokatlaya ararken karpuzun en iyisini ifadesinde ustasının karpuzu tokatlaması görme duyusuyla ilgili bir ayrıntıdır. Tanımlama bir varlık ya da kavramın tanıtıcı özelliklerinin söylenmesidir. Bu nedir sorusunun cevabı bizi tanımlamayı buldurur. Metinde tanımlamaya yer verilmemiştir. Cevabımız D'dir. Bu metinden Susuz Yaz filmi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Film sayesinde bir oyuncunun Türkiye'de ünlendiğine ulaşabiliriz. Çünkü bu film Hülya Koçyiğit'i ülkeye tanıtarak ileride Yeşilçam'ın en belirgin yüzlerinden biri olmasına ön ayak oldu denilmiş. Dolayısıyla bir oyuncu bu film sayesinde ünlenmiştir. Uyarlandığı kitabın yazarının hayatından izler taşımaktadır yargısına ulaşabiliriz. Çünkü metinde Görsel medyumu bir anlığına kenara bırakıp köküne yani edebi tarafına döndüğümüzde eser sahibi Necati Cumalı'nın yaşamının izlerini açık seçik fark ediyoruz denilmiş. Uluslararası bir ödüle layık görüldüğüne ulaşabiliriz çünkü metinde altın ayı bile tek başına yeterli denilmiş. Dolayısıyla yurt dışında hatırı sayılır ödüllerden biri olan Altın Ayı ödülünü kazanmış bu film. Ülke sinemasında tarihsel bir öneme sahip olduğuna değinilmemiş. Dolayısıyla bu yargıya ulaşılamaz. Cevabımız D'dir. Bu metnin anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metinde karşılaştırma yapılmıştır. Yeşilçam'ın en belirgin yüzleri ifadesinde Yeşilçam'ın yüzleri yani Yeşilçam karakterleri karşılaştırılmış ve Hülya Koçyiğit'in bunların en belirgin olanlarından birisi olduğu söylenilmiş. Buradaki en ifadesi de cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Ara söze yeri verilmiştir diyebiliriz çünkü ki altın ayı bile tek başına yeterli ifadesi kısa çizgiyle ayrılmış bir ara sözdür. Öznel ve nesnel cümleler bir arada verilmiştir diyebiliriz. Çünkü metinde Susuz Yaz filminden ve Necati Cumalı'dan bahsedilmiş. Bu açıklama yapılırken nesnel cümleler kullanılmıştır. Aynı zamanda metinde yer alan hatırı sayılır ödüllerle dönerek ifadesindeki hatırı sayılır sözü yazarın kendi görüşüdür. Aynı zamanda yine metnin farklı yerlerinde öznel anlatımda söz konusudur. Metinde benzetme ilişkisi kurulmamıştır. Yani bir varlığın zayıf yönü başka bir varlığın güçlü yönüne benzetilmemiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız A'dır. Bu metnin başına aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur? Metinde kullanılmaz denilirdi ama kullanılırdı. Modern Amerika örnek alınırdı ama kovboy filmleri gösterilirdi. Dolayısıyla şiddet her zaman vardı. Metinde şiddetin kullanılmaz denilmesi fakat buna rağmen kullanılmasından bahsedilmektedir. Dolayısıyla Türkiye'de televizyon bazı isimlerin tekelindeyken şiddet unsuru çok yoğun kullanılırdı ifadesini metnin başına getirirsek anlam bütünlüğü sağlanır. Kontrol edelim. Türkiye'de televizyon bazı isimlerin tekelindeyken şiddet unsuru çok yoğun kullanılırdı. Kullanılmaz denilirdi ama kullanılırdı. Gördüğümüz üzere anlam bütünlüğü sağlanıyor. Medyadaki şiddet her toplumda aynı dili barındırır şeklinde tamamlayamayız çünkü anlam bütünlüğü sağlanmış olmaz. Metinde şiddet unsurlarının medyada kullanılmaması gerektiği ve kullanılmayacağı söylenmesine rağmen kullanılmasından bahsedilmiştir. Medyanın üretim tarafında bulunanlar, endüstrinin patronları medyadaki şiddeti özendiren açıklamalar yaptılar. Burada şiddeti özendiren açıklamalar yapılmasından bahsedilmemiştir. Bir insan 10 ile 12 saat arasında zamanını medyaya ayırıyor. Bu önemli bir rakam.
Metinde insanların medyaya ne kadar vakit ayırdıklarından değil, medyadaki şiddet durumundan, konusundan bahsedilmiştir. Gördüğümüz üzere A, B ve D seçeneklerini metnin başına getiremiyoruz çünkü anlam bütünlüğü sağlanmıyor. Cevabımız C'dir. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Geleneksel masalların büyük bir bölümü insan hakları, eşitlik, demokrasi ve özgürlük gibi önemli kavramlardan uzaktır. Bunun nedeni bu kavramların insanlık için zaten yeni kavramlar olmasıdır. İnsan hakları ve demokrasi gibi kavramlar sonradan ortaya çıkmıştır yargısını kesin olarak söyleyebiliriz metne göre. Çünkü bu kavramların insanlık için yeni kavramlar olduğu söylenilmiş, yani sonradan ortaya çıktığı belirtilmiş. Masalların hiçbirinde eşitlik ve özgürlük kavramları yoktur diyemeyiz. Çünkü büyük bir bölümünde bu kavramların olmadığı söylenilmiş. Masalların hiçbirinde bu kavramlar yok denilmemiş. Eski çağlardan beri masallar çocuklarca rağbet görmektedir yargısını metinden çıkaramıyoruz. İnsanlık yeni kavramları masallar aracılığıyla öğrenmiştir diyemiyoruz çünkü masalların büyük bir bölümünde bu kavramlar yokmuş. Cevabımız A'dır. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra diğeri bahçelerinde begonviller, sokaklarında dallarından portakal sarkan ağaçlarıyla Ege kıyılarında cümlesi getirilirse parçanın anlam akışında bütünlük sağlanmış olur. Metinde Berlin ve Atina'yı Avrupa'nın iki sembolik kutbu olarak düşünebilirsiniz denilmiş. Biri kuzeyli, gri, denizden uzak ve zengin. Diğeri bahçelerinde begonviller, sokaklarında dallarından portakal sarkan ağaçlarıyla Ege kıyılarında. Gördüğümüz üzere verilen cümleyi ikinci cümleden sonra getirirsek parçanın anlam akışında bütünlük sağlanmış olur. Çünkü Berlin ve Atina şehirlerinden bahsedilmiş. Biri denilmiş ve bu şehirle ilgili, yani Berlin'le ilgili açıklama yapılmış. Diğeri yani Atina ile ilgili açıklamada ikinci cümleden sonra verilmelidir. Çünkü verilen cümle Atina ile ilgili açıklama olan cümledir. Dolayısıyla cevabımız B'dir. Bu metne göre bugün yaşadığımız kötülüklerin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Eskilerden bazıları kötülüğü iyinin eksikliği, yokluğuyla izah ederdi. Bugün yaşadığımızsa kötülüğün yaygınlaşarak etkinlik alanını genişletmesi ve iyinin etkinliğini engellemesi, kırmasıdır. Gördüğümüz üzere bugün yaşadığımız şeyin kötülüğün yaygınlaşması, etkinlik alanını genişletmesi ve iyiliğin önüne geçmesiymiş. Kötülük alanını genişlettikçe kendini ortaya koyma biçimini de alabildiğine çeşitlendirir.
İnsan aklına durgunluk verecek eylemlerden kaçınmaz olur ancak bu durum aynı zamanda onu beklemediği bir yere doğru sürükler. Gördüğümüz üzere metinde bugün yaşadığımız kötülüklerin sebebi olarak gösterilen durum, kötülüğün sürekli büyümesi ve iyiliğin önüne geçmesidir. İnsan aklına durgunluk veren olayların yaşanması kötülüklerin sebebi değildir. Kötülüğün gereğinden fazla yayılarak iyiliğin etki alanını azaltması kötülüğün sebebidir. Çünkü iyiliğin önüne geçmiştir ve iyilik artık kötülüğe yenik düşmüştür. İnsanlarda iyilik duygusunun tamamen yok olmasından bahsedilmemiştir. İyi insanların dünya üzerinde oldukça azalması da yine kötülüklerin, yaşadığımız kötülüklerin sebebi değildir. Doğru cevabımız B'dir.